Bunlar aynı zamanda bu mikropları öldürürken, bu virüsleri öldürürken bizim biyolojik yapımıza da zarar veriyor, floramıza da zarar veriyor.
Akdeniz Üniversitesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta mucize bir elemente değindi.
Geçmiş zamanlarda padişahlar neden gümüş kaşıkla yemek yiyorlardı? Neden sürahiler gümüş şeklindeydi, yapılıydı? Çünkü gümüş aynı zamanda bir mikrop öldürücüdür.
Yüzyıllardır mikrop öldürücü olarak kullanılan gümüşün koronavirüse karşı kalkan görevi gördüğü ortaya çıktı.
Doğayla daha barışık olan, özellikle bitkiler de buna dahil olmak üzere bu tür antiseptiklere daha fazla yönelmemiz lazım.
Gümüş günümüz teknolojisi ve laboratuvar ortamında kısa sürede iyonize olarak elde edilebiliyor. İşte gümüş suyundan elde edilen jeller ve böyle ıslak mendillerle cilt ve özellikle el temizliğimizi yapıyoruz. Yapınca da ne mi oluyor? Virüs ve mikroplar, diğer mikroorganizmalar vücudu